Selamünaleyküm. Diyanet Takvimi iki bin yirmi bir. Günlerden yirmi Nisan Salı. Bugün Ramazan ayının sekizinci günü bin dört yüz kırk iki. Bizim takvimimize göre yirmi Nisan Peygamber Efendimizin doğum günü. Türkiye Cumhuriyeti'nin yeni anayasası kabulü bugün. Her kim Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsa ya hayır konuşsun yahut sussun. Bir ayet. Nitekim aranızdan size bir peygamber gönderdik. O size ayetlerimizi okuyor, sizi arıtıp temizliyor. Size kitabı ve hikmeti öğretiyor. Yine size daha önce bilme-, bilmediklerinizi öğretiyor. Bakara Suresi. Ümmetine düşkün, müşfik Nebi Hazreti Peygamber. Allah Resulü ümmetine duyduğu eşsiz sevgi ve merhamet neticesinde dünya ve ahiret saadeti için onlara tavsiyelerde bulunurdu. Kimi zaman verdiği bil-, bildirinin öneminden dolayı heyecanlanır, gözleri kızarır, sesi yükselir, sanki düşman tehlikesine karşı bir orduyu uyarıyormuşçasına celallenirdi. Bir defasında kendisiyle ümmetinin halini şöyle anlatmıştı. Benimle ümmetimin durumu geceleyin ateş yakan kimsenin haline benzer. Böcekler ve kelebekler o ateşe düşmeye başlar. İşte ben de sizler ateşe girerken kuşaklarınızdan tutup engellemeye çalışıyorum demiştir Peygamberimiz. Rahmet elçisinin ümmetine olan düşkünlüğünü Yüce Rabbimiz şöyle ifade eder. Andolsun, andolsun size kendinizden öyle bir peygamber gelmiştir ki sizin sıkıntıya uğramanız ona çok ağır gelir. O size çok düşkün, müminlere karşı rauf, çok şefkatli ve rahim, çok merhametlidir. Tevbe Suresi. Allah ümmetine olan bu şefkatinden dolayı onu kendi isimlerinden Rauf ve Rahim ile isimlendirmiştir. Vesselam. Hayırlı Ramazanlar.